Ne oluyor lan burada? Ha? Kafam oğlum burası lan karı gibi bek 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 bek. Ha? Ne oldu aslanım dudağına? Dudağına ne oldu oğlum? Ne oldu lan bunun dudağına? Söylesene oğlum dudağın lan dudağına ne oldu lan?
Ranzaya çarptım komutanım.
Ranzaya mı çarptın? Ben de bunu yedim ha. Görüyor musun oğlum bunları, görüyor musun? Ne oldu?
Ranzaya çarptım komutanım.
Ranzaya mı çarptın? Emin misin?
Eminim komutanım.
Şimdi anlarız ranzaya mı çarptın, duvara mı çarptın? Çık dışarı!
Emredersiniz komutanım.
Çık!
Oğlum adama bak lan. Helal olsun, satmadı yani.
Sen öyle san.
Oğlum biz buradayız diye adam satmadı bizi.
Satacak tabii oğlum. Özelleştirmeye karşı mısınız? Ben olsam Akrep Numan değil, Dubai şeyine bile satarım.
Bırak ya. Ha uşaklar ben hiçbir şey anlamadım ya. O burun neymiş, kaval mıymış, neymiş ya? Nedir bu ya?
Ana! Koşun da koşun! Akrep Numan meydan dayağı çekecek.
Bak oğlum bak, burada yalnızız. Birinden korktuysa açık açık söyleyebilirsin ya.
Neden korkayım komutanım?
Burada hepiniz bana emanetsiniz. Sana kimse hiçbir şey yapamaz burada ya. Allah Allah. Söyle kurtul. Ha?
Dedim ya komutanım, ranzaya çarptım.
Yat lan aşağı. Yat. Sıra vaziyeti al. Say 1, 2, 3.
2, 3.
Karı yere değmeyecek lan. Karı yere değmeyecek lan.
Kaça kadar sayacağım komutanım?
Ne demek kaça kadar sayacağım lan? Söyle ne kadar sayacaksın?
Ya uşaklar ben hiçbir şey anlamadım la. Ha bu ne şınavı adam çekiyor ya?
DELİKANLI seçme yerleştirme şınavı.
71, 72.
Aa, Allah'a şükür ya. Söyle bakayım. Kim?
73, 74, 75, 76.
Asker!
Emredin komutanım.
Ne oluyor burada?
Şınav cezası komutanım.
Dudağındaki kan da mı şınav cezası?
Eski askerler yaptı komutanım. Bu da söylememekte fevkalade direniyor komutanım.
Ne oldu dudağına?
Ranzaya çarptım komutanım.
Arkadaşlar, bugün aramıza acemi askerler katıldı. Onlar sıcak yuvalarını bırakıp buraya vatan borcu ödemeye geldiler. Onları kardeşlerimiz gibi bağrımıza basmak bizim de boynumuzun borcudur. Askerlik, birlik, beraberlik ve kardeşlik temelleri üzerine kuruludur. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Numan, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Ay tekrar!